Sanırım günün en ilginç ve komik haberi bu olsa gerek. Rüzgar esti, hamile kaldım dedi, polis soruşturma başlattı. Endonezya polisi çok ilginç bir iddia üzerine soruşturma başlattı. İddiaya göre genç bir kadın ani bir cereyandan kaynaklı olarak hamile kaldığını söyledi. Genç kadın rüzgara maruz kaldıktan bir saat sonra bebeğini dünyaya getirdi. Endonezya'nın Batı Java eyaletinde yaşayan 25 yaşındaki Siti Zina olay yaşandığında oturma odasında olduğunu söyledi. İkindi namazını kılarken secdeye vardım, o sırada aniden bir rüzgar esti. Rüzgarı vajinamda hissettim diyen genç kadın bu olaydan 15 dakika sonra karnında bir ağrı hissettiğini ve karnının giderek büyüdüğünü iddia etti. Genç kadının hamile kalma yöntemi kulaktan kulağa yayılırken insanların ilgisini çekmeye başladı. Yerel yöneticilerin de kulağına giden olayın ardından genç kadını evinde ziyaret ettiler. Yaklaşık 3 kilogramlık bir bebek dünyaya getiren anne ve bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu kaydedildi. Genç kadının bir çocuğu daha olduğu ancak eşinden 4 ay önce ayrıldığı belirtildi.